Bir erkek eşine sürekli nafaka olarak bir tutar ödemek zorunda mıdır? Evinin geçimini sağlasa ve eşinin zaruri ihtiyaçlarını yerine getirse, bunun haricinde yine de eşine kalan kazancından ayrıca nafaka olarak bir tutar vermek zorunda mıdır? Kadının ayrıca bir geliri var veya çalışıyor ise yine de nafaka vermek gerekir mi? Burada nafaka hani kadına verilirmiş gibi sormuş hocam.
Şimdi İslam hukukunda evlilik oluştuktan sonra evliliğin maddi sorumluluğu erkeğe yüklenir.
Evet.
Dolayısıyla bu kadının nafakası dediğimiz yemesi, içmesi, oturacağı mahal, giyeceği elbisenin maddi külfeti tamamıyla erkeğe aittir.
Hı hı. Evet.
Ancak nafaka diye tabir ettiğimiz şey parasal olarak şu kadar bir rakamdır denmez. Asıl murat burada onun yemesi, içmesi, meskeni ve giymesidir. Eğer bir erkek hanımının bu vazifelerini üstlenip de bunları yerine getiriyor ise, yani yediğinden yediriyor, giydiğinden giydiriyor, içtiğinden içiriyor ve aynı bir evde de ona bir barınak sağlamış ise bu adam nafaka mükellefiyetini yerine getiriyor demektir.
Hı hı.
Yoksa sabit olarak ona ayda şu kadar bir rakam para vermesi gerekir şeklinde değil, belki ona bu istihdamı sağlamasıdır.
Evet.
Yani orada sual eden kardeşimiz diyor ki yani bu vazifeleri yerine getirdiği halde yine para vermesi gerekir mi?
Hı hı.
Hayır, böyle bir mecburiyeti yoktur. Sadece dediğimiz gibi onun yemesini, içmesini, kisvesini ve oturacağı yeri sağlamakla mükelleftir. Ve bu kişi bunu yapıyor ise de nafaka mükellefiyetini yerine getirmiş olacaktır. Peki kadının başka yerden geliri var ise bu nafaka erkekten düşer mi? Hayır, düşmez. Hatta kadın maddi imkana sahip olsa bile, erkeğin maddiyatı kadına nispetle daha düşük olsa bile yine bu evlilik sürecince kadının maddi külfeti erkeğe aittir.
Evet.
Yani burada senin mal varlığın var, ben sana nafaka vermiyorum deme hakkına sahip değildir erkek.
Evet.
O yüzden
Peki hocam boşanma